Harun Reşid bir gün büyük bir kalabalıkla ava çıkmıştı. Avdan dönerken Behlül Dânâ'yı çöplükte otururken gördü. Yanına yaklaşarak, "Ey Behlül, yine neler yapıyorsun orada?" diye sordu. Behlül, elindeki kuru kemiği göstererek, "Bu kemiği ateşe veriyorum. Çünkü bu dünyada herkes kendi ateşini getiriyor. Gelenler kendi ateşlerini yakacak odunları da yanlarında getiriyor. Ben de bu kemiği yakıp onlara odun olması diye buraya gömüyorum" diye cevap verdi. Harun Reşid şaşkınlıkla, "Ne demek istiyorsun, bu neyin nesi?" diye sordu. Behlül, bu sefer Harun Reşid'in yüzüne bakarak, "Ey halife, her gelen dünyaya kendi ateşini getiriyor, tıpkı senin de buraya kendi ateşini getirdiğin gibi" diye cevap verdi. Harun Reşid bu sözlerden bir şey anlamadı ve "Peki, benim getirdiğim ateş neymiş?" diye sordu. Behlül, "Senin getirdiğin ateş, bu dünyada kibirle, gururla, hırsla ve bencillikle kazandığın her şeydir. Bunların hepsi senin için birer ateş olacak ve bu dünyadan göçüp gittikten sonra da seni yakmaya devam edecek" diye cevap verdi. Harun Reşid bu sözler karşısında irkildi ve Behlül'ün ne demek istediğini anladı.